Cinsiyetsiz bir ilişki içinde olur musunuz? Bunun için hangi durumlarda kabul edilebilir bulursunuz? 80'in üzerindeyim. Şimdi birindeyim, kocam bir inme vardı. Seks hiçbirimiz için büyük bir sorun değil. Seks hakkında IDC sadece uzun bir günden sonra geri döndüğümde birinin sarılmasını istiyorum. İlişkimize yılda bir yıl kadar prostat kanseri teşhisi konan bir adamla çıkıyorum, prostat ortaya çıkmalıydı ve cinsel işlevin geri gelip gelmediği bir hit ya da özledim, onun durumunda. Bu bir özledim. Devam etmemi istedi çünkü üzerinde çok depresyona girdi, çok hoş ve gerçek bir insan. Bu yüzden onunla kaldım, sağlık krizi nedeniyle birini kim terk eder? Ne yazık ki bir sonraki mesane kanseri aldı. Bu yüzden bu gitmek için başka bir engel. Dağıtıldığınız kartları oynuyorsunuz, bunda birlikteyiz. Düzenleme. Tatlı küçük Reddit topluluğumun yorumlarından ve desteğinden uzaklaştığımı söylemek için düzenleyen biri olacağım. İki kalp, her biriniz günümü çok daha iyi hale getirdiniz. Amber çiçeği.